Merhaba arkadaşlar, bugün size birkaç hava durumu komutunu göstereceğim. Eğer gece yapacaksanız time set night yapacaksınız. Eğer ki sabah yapacaksanız yine time set day yapacaksınız. Eğer yağmur yağdıracaksanız weather yani rain, buraya hiçbir şey yazmayın. Bakın yağmur yağıyor. Ama şöyle yapacaksınız, yani yağmur durduracaksınız ve ater clear. Tata. Bu. Evet, videomuz budur. Görüşürüz arkadaşlar. Demeyeceğim, birkaç komut daha vereyim. Eğer kendinizi küçültmek istiyorsanız, bunu ben büyük video yapayım. Evet. Kendinizi küçültmek istiyorsanız bunu yazacaksınız. Buraya mesela 0 yazarsak ne kadar mı? Hadi bir pikselden daha küçük. Bla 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 bla. Bakayım 0 1 yazayım, ne olacak? Büyüdüm. Peki direkt şöyle yaparsam. Lan. Lan garip. Ama şöyle yaparsam işte merhaba. Ve böyle yaparsam da nokta. Normal. Eğer zaman donduracaksak tick freeze, zamanı dondurmayacaksak, yani çözeceksek tick unfreeze, hızlandıracaksak tick sprint rate, ben rate diyorum. Şurayı bir şöyle 2000 olsun. Gördüğünüz gibi bunlar uçuyor. Şöyle göstereyim hatta. Lan oğlum bu ne? Seri kat. Ha, ben öldüm. Gece oldu. Hadi oldu şimdi hemen sabah olacak. Eğer yavaşlatacaksak yine tick rate 1. Artık dünyanın en yavaş yeri burası. Normal haline getireceksek tick rate 20. <clears throat> İyi, tamam. Böyle. Anladınız? Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz.